Ruslar birinci Gökdepe Muharebesi'nde yenildikten sonra bin sekiz yüz seksen yılı Aralık ayında Ruslar General Skobelev'in komutanlığında otuz beş bin ordu ve daha modern silahlarla tekrardan saldırıya geçiyor. General Skobelev, Plevne Muharebesi'nde Osmanlı'ya karşı zafer kazanan tecrübeli bir komutan. Türkmenler Ruslara karşı kaleyi bir aydan fazla savunuyorlar. Rusların kaleye yaklaşıp içine girmesi imkansız. General Skobelev tünel kazmayı ve kalenin en zayıf olan duvarını patlatmayı emrediyor. on iki Ocak bin sekiz yüz seksen birde Ruslar kaleyi patlatıyor ve kaleye girmeyi başarıyorlar. Kale içerisinde savaşan altı bin beş yüz Türkmen savaşçı şehit oluyor. Kaleden kaçan sekiz bin sivil, kadın ve çocuk katlediliyor. Skobelev'in bu katliamı Avrupa'da da büyük tepki ve nefret uyandırıyor. Gökdepe düştükten sonraki dört yıl içinde Tejen, Merv, Yolöten gibi önemli yerleşim bölgeleri de ele geçiriliyor. Rus Çarlığı Türkmenistan'da tam kontrolü sağlayamaz. on üç Mayıs bin dokuz yüz yirmi beşte Türkmenistan Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti kurulana kadar bağımsızlık mücadelesi devam ediyor.